Saraçhane demek İstanbul'un iradesi demektir. İstanbul'un iradesi gözaltına alındığı andan itibaren Ekrem Başkan'ın emanetine partinin genel başkanı olarak ben, yöneticilerim, milletvekillerim, değerli il başkanım sahip çıkıyoruz. Çıkmaya da devam edeceğiz. Çok önemli bir sürecin içindeyiz. Ne kadar ne kazandığımızın ve buna ne kadar çok ihtiyacımızın olduğunun yavaş yavaş farkına ve idrakine varıyoruz. Tüm ülke olarak. 5 gün önce, 4 gün önce İstanbul Valiliği 5 gün süreyle İstanbul'da toplanmayı, gösteriyi, eylemi, açıklamayı yasakladı. Hatta bugün Haliç Kongre Merkezi'nde Sayın Ekrem İmamoğlu'nun yapacağı İstanbul buluşmasını bu kapsamda yasakladı. İçeride tutuklu olan kişinin Haliç'teki konuşmasını yasakladı. Ancak geçmişte adı konmamış yasakların bile hakim olmaya başladığı bu topraklarda adı konmuş, talimatını Erdoğan'ın verdiği, valiliğin resmi yazısıyla Emniyet Müdürlüğü'ne söylediği bu yasak fiilen yok hükmündedir. Bu yasağın üstüne 3 gece önce polisin rakamıyla 80 bin, bizim rakamlarımızla 150 bine yakın, sonra 200 bine yakın. Dün akşam resmi rakamlarla 240 bin, drone görüntüleriyle meydanı görebilen yerlerde 550 bin, meydana giden ve ulaşılamayan sokaklarda neredeyse bir o kadar. 550 bin kişiyle göz göze, 1 milyon kişiyle gönül gönüle olmuşuz. Türkiye'de 86 milyonla gönül gönüle olmuş durumdayız. Şimdi bu gece her yerde olabiliriz. Önce Saraçhane'de buluşuyoruz. Gecenin seyrine göre Çağlayansa Çağlayan, vatansa vatan, vatandan sevk olunduysa Çağlayansa Çağlayan, olmadıysa vatan, Çağlayan'da bir şey olur, vatana geri dönülürse vatan, çok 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 kötülük olursa Taksim, belki bir başka yer. Bugün biz can yakmadan, polisimize dokunmadan, hiçbir ananın evladının saçının kılına, saçının teline dokunmadan ama yılmadan, durmadan 81 ilde sokaklardayız, meydanlardayız.
Durmayacağız ve hiçbir kanunsuz, anayasaya aykırı hiçbir yasağa 3 gündür uymadığımız gibi bu gece de uymayacağız. Buradan sonra İstanbul'un iradesine, buradan sonra Şişli'nin iradesine, Beylikdüzü'nün iradesine dokunmaya kalkana biz de dokunuruz. Bundan sonra Türkiye'de biz ekonomi kötüye gitsin istemeyiz. Biz Türkiye'de huzur bozulsun istemeyiz. Düzen bozulsun istemeyiz. Biz devleti kurmuş partiyiz. Düzen bozulsun istemeyiz. Düzeni bozmasınlar. Düzeni bozmaya kalkmasınlar. Biz bu vakitten sonra aklı selimin hakim olmasını, bu vakitten sonra vicdanların önde olmasını, aklın önde olmasını bekliyoruz, umuyoruz ve bu konuda hem kararlı hem umutluyuz. Bunun dışındaki seçeneklerin hepsini düşündük. Ne yapacaksanız diyene cevabımız korkmuyoruz. Biz korkuyu tükettik. Korku kalmadı bizde. Korkmuyoruz. Bundan sonra biz yeniden pazartesi günü öğrenciler vizelerine gitsin. İşçiler işbaşı yapsın. Kamu hizmetleri uygulansın. Ben Ankara'da Merkez Yönetim Kurulu toplantımı yapayım. Ertesi gün grup toplantısı yapayım istiyorum. Hastalar tedavi olsun, eczacılar ilaç versin, veterinerler aşı yapsın, kısırlaştırma yapsın istiyorum. Pazartesi normal bir Türkiye'ye uyanmak istiyoruz. Anormal Türkiye'de kapalı mekanları tükettik. Anormal Türkiye'de korkuyu geride bıraktık. Yarın 23 Mart. Bugün Ekrem Başkan'a avukatlarını özel olarak yollayıp bu geceyle ilgili ve Çağlayan sürecinde bizden ne beklediğini, hangi duyguda olduğunu sorduğumda bana gelen cevap, bu gecenin benim sahip çıkılmamdan daha çok sahip çıkılması gereken bir şey var. Sandım ki ailem diyecek. Yarın kurulacak sandıklardır dedi. Yarın kurulacak ön seçim sandığını Türkiye'nin gelecekteki sandıklarının güvencesi olduğu için önemsiyor. 86 milyona emanet etmiştir. Ben partinin genel başkanıyım, il başkanı, kadın kolları genel başkanımız, gençlik kolları genel başkanımız sahayı örgütlüyor.
Ama bize emanet değil sandık. Sandık 86 milyona emanet. Yarın Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri için 5960 sandık kurdu. Bu sandıkların nerede olduğuna üyeler cep telefonlarındaki hepimizin kullandığı CHP mobil application'ında bastıklarında görüyorlar. Ayrıca ön seçim org, CHP ön seçim org.tr, ön seçim CHP org.tr adreslerinde girildiğinde TC yazınca sandıklarını görüyorlar. Her sandığın yanında 5960 tane de dayanışma sandığı var. O sandık için kimlik ibrası bile zorunlu değil. İsim, soy isim, isterse telefon verilir, istenmezse verilmez. O listeye adını kaydettirmek suretiyle vatandaşlarımız dayanışma oyu kullanacaklar. Peki dayanışma sandığını nereden bulacağım? En basit yolu CHP'li bir üye tanıyorsa zaten bütün üyelerimize talimatımızdır. Bütün üyelerimize haberdar et, teşvik et, sandığa kadar eşlik et. CHP'li üye bütün apartmanı gezecek, dayanışma oyu kullanmak isteyenin koluna gidecek, oy kullandırtacak. Köşedeki okulda veya köşedeki görev nereye koyduysak sandığı orada. Kahvehanede, lokantada, iş yerinde, en yakınında. 973 ilçe binamızda sandıklar var. Manisa'nın Akhisar ilçe başkanlığında da var. Rize'nin Pazar ilçe başkanlığında da var. Hakkari'de de var. Edirne'de merkez ilçede olduğu gibi tüm ilçelerinde var. Bunun dışında daha yakın sandık, en yakın sandık soran ya CHP.org.tr'ye giriyor, oradan görebiliyor. Ön seçim sayfasına giriyor, görebiliyor. Ama en pratiği 0 312 Ankara dışından aranırken 207 41 41. Cep telefonundan da arasanız 0 312 207 41 41'de en yakın sandık, her soruya cevap var. CHP üyesi olmanıza gerek yok. Gidip bu haksız uygulamalara karşı dayanışma oyunu kullanabilirsiniz. Güçlü bir call center'la, yardım masasıyla vatandaşlarımızın taleplerine cevap veriyor olacağız. Ve biz bütün üyelerimiz olarak onları her yolla haberdar edip, onları bu demokrasi devrimine davet edip, gelmek isteyenlere sandığa kadar da eşlik edeceğiz. Bundan sonraki süreçte, bundan sonraki sandıkların güvencesi olan Ön seçim sandığımızı ve dayanışma sandıklarımızı 1 milyon 750 bin üyemize ve 86 milyon vatandaşımıza emanet ediyoruz. Ekrem Başkan'ın özel bir ricası var. Yoksa biz seçmen sayısıyla sınırlayacaktık 55 milyon seçmenimize. Ekrem Başkan sandık başına 18 yaşından küçüklerin de oylarını talep ediyor ama onlar oylarını evde hazırlasınlar diyor. Duygularını yazarlarsa, çokça yaptıkları kalplerden yaparlarsa, şiir yazarlarsa, resim çizerlerse büyüklerin oyundan da değerli oy o oydur. Onları da dayanışma sandıklarına atmak üzere tüm küçücük ömürleri boyunca bu iktidarın kısıtlarından özgürlüklerin tadına varamamış gençleri de küçücük evlatlarımızı da gencecik anne babaların ellerinde daha yeni yeni adımlar atanları da dayanışma sandıklarının başına bekliyoruz. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Soru varsa günün son basın toplantısıdır. Konuşmadan sonra önce buyurun. Hemen yanıtlayayım, geliyorum. Biz milletvekilleri, tüm Türkiye'de görevli arkadaşlarımız var. Ellerinde genel seçimlerde olduğu gibi milletvekillerinin her sandıkta oy kullanmasına cevaz veren bir belgeleriyle tüm Türkiye'de kullanabilirler. Ben Saraçhane'de kurulacak olan sandıkta oy kullanacağım. İstanbulluları da yarın oylarını kullandıktan sonra da Saraçhane'ye bekliyoruz. Ya da ben de Saraçhane sandığına, sandıklarına gideceğim diyenleri de burada oy kullanmaya bekliyoruz. Günün belli saatlerinde, tabii gelişmelere göre günün belli saatlerinde burada dayanışma sandıkların başında sandık görevlisi olarak, genel başkan olarak ben de görev yapacağım.